Ötede de taşlar da var ya.
Fatih Belediyesi'nce yapılan park düzenlemesi esnasında iş makinalarıyla tahrip edildi. Bu tahribatlar kepçeyle tak kalıntılarının oradan oraya savrulması, zemine ve kalıntıların bir kısmına beton dökülmesi suretiyle gerçekleştirildi. 1928'de bazı parçaları tespit edilen, 1958'de yol genişletme çalışmalarında geri kalan kısmı da açığa çıkarılan Theodosius Takı, bugünkü Simkeşhane tarafında yığın olarak sergilenmektedir. Takı için değil, bu topraklarda yapılan her türlü yanlış onarım, ihmalkarlık, yanlış işlevlendirme, vandalizm yüzünden yok olmaya maruz bırakılan kültür değerlerimiz için toplanmış bulunuyoruz. Binlerce yıldır iskan olunmuş İstanbul coğrafyasında geçmişe dair önemli ipuçlarından biri olan Theodosius Tak kalıntıları, Fatih Belediyesi'nin her zamanki umursamaz tavrıyla park düzenlemesi adı altında tahrip edilmiştir. Fatih Belediyesi'nin başta Sulu Kule ve Ayvansaray olmak üzere idari sınırları içerisinde her alanda defalarca tekrarladığı bu tutumu derhal durdurmasını, arkeolojik dolgular ve kültür varlıkları içeren alanlarda yaptığı çalışmalarda evrensel koruma değerlerini gözetmesini istiyoruz. Unutulmamalıdır ki hangi belediyenin, hangi kurumun yetkisinde olursa olsun kamusal alan bizimdir ve bu nedenle bizler kültür varlıklarının tahribatı söz konusu olduğunda eğitim gördüğümüz bilim alanlarından edindiğimiz her türlü bilgiyi kullanarak konuya müdahale olmaktan kaçınmayacağız. Ayrıca tahribat hakkında basına çıkan haberlerde İstanbul Üniversitesi'nin karşısında onlarca arkeoloji hocası ve öğrencisinin gözü önünde Bizans takı parçalanıp beton döküldüğü belirtilmekte ve de İstanbul Üniversitesi arkeoloji hocası ve öğrencileri sorumsuzlukla itham edilmektedir. Şunu belirtmeliyiz ki tahribatı görüp ihbar eden yine İstanbul Üniversitesi Prehistorya Anabilim Dalı'ndan bir araştırma görevlisi olmuştur. Kaldı ki akademik takvimin kapalı olduğu bir dönemde öğrenciler yokken yapılan bu tahribatın asıl sorumlusu İstanbul Üniversitesi Arkeoloji Bölümü hocaları ve öğrencileri değil, Fatih Belediyesi'dir. Biz üniversitenin bileşenleri olan öğrenciler olarak tahribatta asıl sorumlu olan Fatih Belediyesi'ni teşhir etmenin kültür varlıklarının korunması için sürdürülen mücadeleye daha yapıcı bir katkı sağlayacağına inanıyoruz. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Klasik Arkeoloji, Prehistorya, Protohistorya ve Ön Asya Arkeolojisi, Taşınabilir Kültür Varlıklarını Koruma ve Onarım, Sanat Tarihi bölümlerinden öğrenciler.
Abi. Pardon. Ben de vatandaş olarak sahip çıkıyorum.
Arkadaşlar, buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu kenti peşkeş çekmeye, bu kenti yok etmeye karar verenler bilsinler ki bu üniversiteler, bu ülkenin gençliği onlara karşı duracak.
Amca ceza yiyeceğim diye korkuyor da. Arkadaşlar yani kapıyı bize açıyor.
Kardeşim ben güzel ya. Niye yapıyorsun öyle sen?
Ne?
Niye zorla yapıyorsun ya? Adamı gelsin konuşun.
Tamam, ben anlamıyorum da.
Ya adam çıkar burada.
Çağır sen adamı.
Tamam gel. Tamam çağıracağım şimdi.
Çağır, ben çıkarım.
Ya adamı çıkar. Allah'ın sebebi yapıyor.
Çıkarayım adamı.
Ya. Bırakın Allah aşkına ya. Niye sallıyorsun ya?
Ya adam
Ben bugün göreve geldim.
Abicim.
Adamı hapis mi edeceksin dayı orada? Ha?
Kameraları açın.
Abicim adamı çağır gelirsin ondan sonra konuşun ya.
Canım abi.
Ben bugün görevliyim burada ya. Niye yapıyorsun ya?
Tamam da kameralar girsin bir çekim yapsın.
Ya girmesin kardeşim.
Niye girmesin ya? Burası benim değil mi?
Ya ben çağır tamam seni. Biz sola niye çıkıyorsun ya?
Ya abicim
Ben işten atılacağım diye korkuyor. Sen gel.
Gel gel Azar gel.
Korkuyor. Sen şefini çağır.
Tamam hemen çağır.
Abi şefini Ya biz görmek istiyoruz çünkü içerideki tahrip edilen eserlere bakmak istiyoruz.
Tamam, çağır şefini.
Hadi ara bekliyorum.
Tamam. Vesaire durumu yok sadece.
Sen.
Götürmüşlerdir ha.
Arkadaşlar şu an bulunmuş olduğumuz yer belediyenin tahrip ettiği alandır. Orada gördüğümüz yığınlarda çıkan eserlerin üzerine beton dökülerek kapatılmıştır. Daha sonrasından müdahale edilerek karar durdurulmasına rağmen belediye devam etmeye çalışmıştır. Ve şu anda yapılan haberler ve bizim girişimlerimiz sayesinde şu anda devam etmiyor inşaat. Fakat burada bir girişimde bulunmazsak bu devam edebilir ve burası daha da tahrip edilebilir.
Daha önceki günlerde buraya toplantı yapmadan önce keşifte bulunduk. Geldiğimiz zamanlarda bu moloz yığınları ve çakıl taşları yoktu. Bu gördüğümüz alanlarda habere de fotoğraf olan sütun kaideleri ve üzerine beton dökülmüş haldeydi. Gördüğünüz gibi eserin parçaları bazıları bulunduğu yerden oynatılmamış girişime istinaden ama bazıları ise sökülerek bir kenara toplanmış haldedir. O kenarda gördüğümüz toprak yığınlarının içinde yine eserler olabilir. Bunların tespit edilmesi lazım ve bunlar için de buradaki çalışmanın bir an önce durdurularak vazgeçilmesi gerekiyor. Hiçbir arkeolojik kazı bu şekilde yapılamaz. Daha doğrusu arkeolojik kazı yapılmadığının, belediyenin açıkladığı şekilde bir şey olmadığının en büyük kanıtı burada gördüğümüz eserlerin kepçe darbeleriyle tahrip edildiğini göstermektedir. Yine arkamızda yer alan eserler yine aynı şekilde kepçeyle tahrip edilmiştir. Eğer buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Biz öğrenciler olarak
Tahrip edilen eserlere bakacağız.
Bilime, kültüre, İstanbul'a sahip çık.
Bilime, kültüre, İstanbul'a sahip çık. Bilime, kültüre, İstanbul'a sahip çık.
Hiçbir şey bilmiyorsun sen. Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun. Hikaye. Taşların ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. Bak hapishanede gibiyiz. 3 haftadır. Siftah yapamıyor esnaf. Neden? Taşlar tahrip oluyormuş. O taşlar 40 yıldır orada. Hiç kimsenin bir şey yaptığı yok. İnsanlar üstüne biraz da esnafı düşünün. Bak hapishane. Buradan bağırdık. Açık hapishane.
Alın cevap var.
Yani alın taşları, alın taşları eve götürün. Bizim kültürümüz bu kadar. Kültürümüz bak. Kültürümüz bu kadar.
Niye çekiyorsun? Senden nefret ediyorlar ya.
Neredeydiniz? Taşların üstüne yaptınız. Neredeydiniz?